Onların kısmi basınçlarıyla emin olun orantılıdır. Ve siz kısmi basınçları buldunuz. X'in kısmi basıncını ne buldunuz arkadaşlar? Bakın hemen şurada sıfır iki buldunuz. Y'nin kısmi basıncını ne buldunuz? bir buldunuz. sıfır ikiye bir. Yerlerine koyalım. N X bölü N Y eşittir sıfır iki bölü birden. Gerek yok sıfır iki. E bu da zaten sıfır iki idi bu arada. Evet. Sonuç itibariyle arkadaşlar eğer ki söylediğimiz kısa yola dikkat ederseniz bu iş okey olacaktır. Peki. Bakalım başka soru var mı? Olması lazım şurada. Hı hı. Hareketli bir piston. Evet, bunu biraz yakınlaştıralım. Bu soru yine önemli soru tiplerinden. Şimdi ideal pistonların özelliğini bilmeden bu soruyu çözemezsiniz arkadaşlar. Musluğu açtınız. Burada bir ideal piston var. Soruyu bakın okumama bile gerek yok aslına bakarsanız. Ben P sonu, son haldeki basıncı direkt görüyorum. Neden? Musluğu açtıktan sonra bu sabit hacimli bir kap. Hacmi değişmeyecek ama buradaki piston hareketli. Sürtünmesiz piston. Peki bunun özelliği ne? Musluk açılsa da açılmasa da bunun özelliği içteki basıncın dışarıdaki basınca eşit olması. Yani şu an Y'nin gazının basıncı aslına bakarsanız dıştaki basınca eşit. Açık hava basıncına, yani bir A T M'ye eşit. Musluğu açtıktan sonra da son basınç eninde sonunda bakmaksızın bir A T M'ye eşit olacak arkadaşlar. Biz ne yapmış olacağız? Son basıncı bir A T M alacağız. Peki burada bilmediğimiz şey ne? Piston aşağı yukarı hareket edecek. Bir yerde duracak. O yeri bilmiyoruz. Nerede duracağını nereden biliriz arkadaşlar? Piston buraya kapanabilir. Piston üç V'ye zıplayabilir. Piston V'ye gelebilir. Piston dört V'ye zıplayabilir. Bilmiyoruz. Son durumdaki hacmi bilirsek nerede olacağını da bileceğiz aslında. Pistonlu kabın hacmi nasıl oluyormuş bakalım. Klasik metot uygulayacağız arkadaşlar burada. P bir V bir artı P iki V iki eşittir P son ve toplam. Formül bu. E, P'nin, P sonun belliydi. Pardon, çok oynuyorum arkadaşlar video. Yani biraz sıkıntı oluyor sizin kadar. Evet. Şimdi bir buçuk A T M yapıyormuş X'imiz. iki V kadar hacimde. Benim Y gazımın dış basıncı eşit demiştim. bir A T M demiştim. Şu an için hacmi iki V. P son, P sonu biliyorum. Musluk açıldığı anda piston hareketli, dış basınç iç basınca eşit. O zaman bir, V, V toplamı bilmiyorum. bir buçuk çarpı iki, üç artı iki eşittir V toplam. V toplam neymiş arkadaşlar? beş V. Ama burada dikkatli olun bakın. Toplam hacim beş V.
iki V'si burada arkadaşlar bu hacmin. Sabit hacimli kap bu bir cam balon. Bu hacmini değiştirmiyor. Peki piston ne yapacak? E piston üç V kadar hacime kadar kaçacak. bir, iki, üç. O zaman piston üç V'de durur arkadaşlar. Yani son durumda piston üç V'de durmak zorunda. Peki gazların kısmi basınçları ne olur? Tamam. V toplam beş V demiştik değil mi? Bakın şimdi X için yapıyorum. bir buçuk A T M kadar basınç yapıyordu X. iki V kadar kap içerisinde. beş V kadar kabın içerisinde, yani musluk açıldıktan sonra pistonu tarafın hacmi de iki V kadar hacimde bir kap haline geliyorlar. beş V kadar sonra ne olacak? Bakalım P X'in kısmi basıncı bulunur. Ters orantıyı unutmayın arkadaşlar. P X buradan ne gelir? Hmm. P X çarpı beş biraz usulüne uygun yapmak gerekiyor bazen. Evet iki. P X eşittir üç bölü beş, o da nedir? sıfır nokta altı. Dikkat, ben buradan Y'yi toplam basınç bir A T M olduğu için ben Y'yi sıfır nokta dört buluyorum ama hadi içimiz ee, ne derler? Soğusun. <laughs> Yani bir bakalım gerçekten öyle miymiş en azından. Y için yapıyorum şimdi. Y burada bir A T M kadar basınç yapıyordu. Ve bu bir A T M basıncı iki V kadar kap piston e, hacmine sahipken yapıyordu. E, musluk açıldı, toplam hacim beş V oldu. Acaba ne yapar Y'miz? Ters bağıntıyı kuruyorsunuz arkadaşlar. beş çarpı P Y iki çarpı birden P Y iki bölü beş, o da nedir zaten sıfır nokta dört. Zaten demiştik ki sıfır nokta dört bekliyoruz. E, ne bekleyebiliriz? Peki şurada bazı sorular var. E, onu da çözelim. Diyor ki bana kaptaki toplam basınç kaç A T M'dir? E, P toplam ne dedik? P son P toplamdır arkadaşlar. Bunlar farklı bir şey değil bu arada. bir A T M'dir. Çünkü niye? Sistem hareketli pistona sabit, ideal pistona sabit dış basınca kendini eşitlemek zorunda. Evet, burada diyor ki X Y'nin e, molleri oranı nedir? Ben size demiştim ki mol oranına bakmayın. Kısmi basınçlar da oranı aynısını verecektir arkadaşlar. Kısmi basınçları oranı da. O zaman e, X'in sıfır nokta altıymış kısmi basıncı, sıfır nokta altı bölü Y'nin ise sıfır nokta dört. Yerlerine yazıyoruz. Şöyle siz göremediniz ben yazarken. Sonuç P X bölü P Y kısmi basınçları oranı üç bölü ikidir diyebiliriz arkadaşlar. Ee, soru bu şekilde. Peki. Başka bir soruya geçelim şurada. doksan yedi Ö S S sorusu. Kapalı kapta muslukta birbirine bağlı aynı sıcaklıkta iki cam balondan birinde dört A T M, üç mol helyum gazı. Diğerinde ise on iki A T M ve bir mol e, azot gazı varmış. Bakalım. Gazların ideal davranışta olduğu varsayıldığına göre balonların hacimleri birbirine eşittir diyor. Balonların hacminin eşit olması ne demek arkadaşlar? Siz göremediniz tabii ben yazarken, pardon. P çarpı V eşittir N R T mi? Sabit sıcaklıkta mı yapıyorsunuz bu işlemi? Balonların, ben şunu büyüteyim en iyisi. Heh, çok daha iyi oldu. Balonların hacmini sorguluyoruz şu an. Dikkat. Hacmini bilmiyorum ama mol ve basıncı biliyorum. Hacimle ilgili bir bağıntı kurarım ben buradan. N bölü P. O zaman N bölü P'lerini kıyas edelim bakalım. N bölü P. Bunun hacmi N üç bölü dört. V yapalım. E bunun hacmi bu helyum, bu azot olsun. Bunun hacmine yine N bölü P değerinden varsayacağız. bir bölü on iki. Peki musluk açıldıktan sonra V toplam ne olur arkadaşlar? V toplam musluk açıldıktan sonra üç bölü dört artı bir bölü on iki matematiksel olarak genişletin. on bölü on iki V olur. Hmm. Kenarda dursun. Şimdi bana diyor ki musluk açıldıktan sonra gazların kısmi basınçları birbirine eşit olur. Birincisi bunların mol sayıları eşit değil. Yani kısmi basınçları birbirine zaten eşit olmaz. Ben bunu görüyorum. Arada da üç kat fark olduğunu görüyorum. Ama aşağıdaki soruda toplam basınç dört nokta sekiz A T M diyor ya, bakalım gerçekten bu muymuş? Bu arada ben yine formül uygulamayacağım. Sadece ve sadece size biraz önce bahsettiğim doğru orantıyı uygulayacağım. O zaman şimdi konunun diğer tarafı olan kısmi basınçlar tarafına geçiyoruz. Helyumun basıncını konuşacağız. Helyum üç bölü dört V hacimde arkadaşlar. Aynen böyle yazın. dört A T M kadar da basınç uyguluyordu. E, musluk açıldıktan sonra P toplam, özür dilerim, V toplam ne oldu? on bölü on iki. O zaman yazıyorsunuz siz de. on bölü on iki V'de benim kısmi basınç, şey, helyumun kısmi basıncı ne olur? İçler dışlar çarpımı. Matematik gerisi. üç bölü dört, dört, on bölü on iki P helyum. Sadeleştiriniz. üç nokta altı A T M helyum çıkar arkadaşlar cepte. Bakalım. Aynı şeyi kim için yapacağım? Azot için de yapacağım. Onun da kısmi basıncı bana lazım. Tekrar söylüyorum, formülü uygulamıyorum, mantık çalıştırıyorum. Diyorum ki onun mantığına bakarsak eğer bir bölü on iki V kadar hacimde on iki A T M basınç uyguluyormuş. on iki A T M. O zaman musluk açıldıktan sonra on bölü on iki V kadar hacme sahip olunca azotun kısmi basıncı ne olacak? Matematik bir bölü on iki çarpı on iki eşittir on bölü on iki çarpı P azot.
P azotta ne çıkar arkadaşlar? bir nokta iki A T M. Burada ara matematik işlemlerini yapmak da pek mantıklı gelmiyor bana. Yani o kadarını kendiniz halledersiniz diye düşünüyorum. Hatta bu soruları çözmek istiyorsanız önce durdurun videoyu, kendinizi bir deneyin. Neyi yanlış, neyi doğru yaptığınızı görmek adına önce kendinizi deneyin arkadaşlar. Ee, bir nokta iki A T M bulundu. Hmm. O zaman P toplam bunların kısmi basınçları toplamı değil miydi? Yani şu muydu? P helyum üç nokta altı, e, azot bir nokta iki toplamıydı. Ne yaptı? dört nokta sekiz. Tak. Peki o zaman soruya gelirsek. Kısmi, e, toplam basınç dört nokta sekiz midir? Evet. Bakın ben kısmi basınçlar arasında size biraz önce demiştim ki ben üç mole bir mol görüyorsam üç nokta altıya bir nokta iki görürüm. Neden? Arada üç kat fark olduğu için. Bunu sağlayacak arkadaşlar. O yüzden zaten kısmi basıncı biz e, mol kesirini sorduklarında ya da molleri orantılayın dedikleri anda ben kısmi basıncı alıyorum. Arada bir doğru orantı var. Dolayısıyla kısmi basınçları birbirine eşit olur. Hayır, üç kat fark olur. Balonların hacimleri birbirine eşittir. Hayır, dedik ki kısa yoldan bulursak eğer şöyle bir bağıntı kuralım. M bölü P hacimlerinin birbirine eşit olmadığını görüyoruz. O zaman yalnız üç diyeceğiz arkadaşlar. Bu da e, diğer ve son sorumuz. Evet, gazların karıştırılması olayı kadar böylece bitiyor. Şimdi bundan sonrasında neyden bahsedeceğiz arkadaşlar? İşte e, gazın üzerinde suyun toplanması. E, bu senelerde pek beklemiyoruz reaksiyon veren gazların karıştırılmasını ama isteyenler için hani yine belki bir tane soru koyarız, belki koymayız. Ona da gerek yok bence. Tepkime verdikten sonra gazların karıştırılması olayından bahsediyorum. Ona da gerek yok. Onun haricinde bakacağız e, ilerleyen videolarda ne gerekiyorsa.